Peki şöyle e, söyleyelim, birkaç tane güzelleme var burada. E, bir kere seni çok yakışıklı bulmuşlar e, Barış'ım şu halinle.
Teşekkür ederim.
Beğendiğimi söyler misiniz? Ayrıyetten dizideki Berat ve Sirac'ı benim için öpmesini söyler misiniz?
Ben mi öpeceğim onu?
Niye öpsün ya Berat ve Sirac'ı? Adam gitsin bir kız öpsün, ne bileyim bir şey öpsün yani. E, efendime söyleyeyim, dur dur bir tane Sedef'e vardı çok tatlı bir şey. E, kime rağmen diyor bayıldım ona. Neydi senin karakterin, dizideki karakterin?
Cansu.
Ha, Cansu'ya rağmen bayıldım ona diye. Ee, enfes bir şey var. Ee, başka neler var? İsmail, aha, Serkan Balbal diyor ki kare adam. O anlar ve bence canlı yayında yaptır diyor.
Ya o
Aa.
Kare Adam diye özgün bir tip yaptık. Ee, şöyle, şimdi internetten bir kızla tanışıyor.
Hı hı.
Ama hep başka bir kız geliyor. Hep tanışıyor ve onunla e, oturuyorlar bir kafede. Ve kız konuşmaya başlıyor işte e, bir şekilde konuşuyorlar. Sonra yanlış bir kelime söylüyor kız. Hani Türkçeyi yanlış telaffuz ediyor. Atıyorum işte şarj diyor. Şarja, şarj diyor. Bu Sinan, bu karakterin ismi, Kare Adam dediği. E, o da çok sinirleniyor. Yani Türkçeyi yanlış telaffuz ettiği zaman çok sinirleniyor ve surat şekli şey oluyor, böyle oluyor bak. Hani ve o o şekilde bağırmaya başlıyor. Hani yalnız ona şarj demeyeceksin falan diyor. Bir sinirleniyor. O devam ediyor konuşmaya, konuş devam ediyor. Ona şarj demezsek falan diyor.
Kare surat.
Sonra en son o devam ediyor ve böyle yapıyor bak. Yalnız ona şarj demeyeceksin. Hani başlıyor saydırmaya, küfür etmeye başlıyor.
Anladım, kare adam.
Sonra kız kaçıyor falan ama işte iki dakikalık şeyler aralarında.
O ilginç. Kare adam olacak hayatımızda anladığım kadarıyla.
Olacak.
Peki Emel Sayın ablamıza hemen bir selam çekiyoruz. Haftanın ilk selamı olsun. bin dokuz yüz altmışların sonundan güzel bir parçayla verelim fona. Duyduğunuz gibi Kavanoz Dipli Dünya bölümüne geldik. Bu bölümü biz hazırlamıyoruz biliyorsunuz ki bizim izleyicilerimiz hazırlıyor.
Ya Allah'ını seversen.
Onların sorusu.
Ciddi mi?
Vallahi billahi. Onlardan gelen şu anda görüyorsunuz alt bantımızda bize ulaşın da burada laf çok at C N N Türk nokta com nokta T R adresinize isminizi, e, adresine isminizi ve e, katıldığınız kenti yazıyorsunuz. Edepli sorularınız varsa seçiyoruz, edepsizleri ayırıyoruz. Giderek bu zarf masrafı bizi vurmaya başladı. Çok soru geliyor. Dolayısıyla onlardan gelen sorulara dilerim açıksınız. Bünyamin, bu sefer tersten başlayalım senden. Özel bir renk tercihin var mı? Bizde sarı var, pembe var ve kırmızı var.
Fark etmez. Hangisi denk gelirse.
Sarı çoğunluk olduğu için daha az tehlikeli sorular geliyor olabilir.
Tamam. Tamam.
Evet, ilk e, şeyimizi açıyoruz. Bakalım nereden gelmiş? Doğan Ataç Ağrı'dan göndermiş. Dönem dönem kendini çirkin bulduğun oluyor mu?
Yani kısa ve net olacak. Evet.
Çok güzel. Dönem dönem değil. Evet. <laughs> Evet. Oluyormuş. Çok teşekkür ediyoruz Ağrılı arkadaşımıza.
O dönemler hafta sonu.
Kendini yakışıklı bulduğun oluyor mu?
Dönem dönem.
<laughs> Ona da evet yerine dönem dönem.
Evet.
Peki.
Yer yer.
Çok güzel.
Yer yer, lokal.
Sedefciğim,
Parçalama.
Yer yer sağanak.
e, Ahmet Yıldırım İstanbul'dan soruyor. Vücudunda en çok hangi bölgeyi kaşımayı seversin?
Ee,
Nerem kaşınıyorsa orayı kaşımayı severim yani. <laughs> Durduk yere.
Sevgi kaşınan neresiyse can orada atarmış, dolayısıyla öyle.
<laughs> Olarak
Çocuklar bitlendi mi çocukken? Herkesin bir bitlenme hikayesi vardır.
Evet.
Bitlendi mi? Hayırlı uğurlu olsun. Bak o da bizden, gördün mü? Evet efendim. Ee, Levent Ateşoğlu soruyor Barış. E, Trabzon'dan soruyor. En son niçin iddiaya girdin ve kim kazandı?
Ben iddiaya girmiyorum pek ya hakikaten.
Girmiyor musun iddiaya?
Genelde girmem.
Öyle altlı üstlü şeyler de vardır. Normal iddia falan da vardır. O ondan da mı girmem?
Yok, hiç hiç aram yok.
Futbol mutbol.
Keşke bana gelseydi bu soru ya.
Futbol oynarım da çok da severim ama iddia oynamam mesela.
İddia oynamam da. İddiaya girmem ve zaten de kaybetmem.
Abi sen niye seçiyorsun?
Size pembe çıkarttım Tuğba Hanım. Hmm. Sever misiniz?
Sen niye seçiyorsun? Biz seçseydik bari. O soruyu bana gelseydi keşke.
Ya bu o espriyi yaptılar. Yani onlara seçtirdik, çok daha ağır çıktı.
Ha öyle mi? Ya o iddia meselesi.
Çok daha ağır çıktı. O yüzden hani benim seçmem daha hayırlı. Evet bakalım. Abdurrahim Alparslan İstanbul'dan soruyor. Ah keşke diye iç geçirdiğim bir pişmanlığım var mı?
Hmm. Ah keşke.
Ama bu da düşünülmesi gereken bir şey aslında belki de.
Bilmem ki, vardır belki. Var.
Var.
Var ama daha şey sıralamaya koyamadı.
Var.
Tamam, birincini söyle.
Ee, keşke hmm, söylemeyeceğim.
Çok teşekkür ederim. Keşke söylemeyeceğim dediğin için. Ee, Kerim Tunalı Muğla'dan soruyor İsmail. Geçmişten günümüze kadar ekranlarda yapmış olduğun niçin keşke şunu yapmasaydım dedin. Nereden bu keşkecilerin hepsini toplamışız?
Neydi? Kürşat mı?
Kerim. Kerim Tunalı Muğla.
Kerim. Abi soru bir daha sorsana şu soruyu ya.
Ama sen ne yaptın hadi?
Ha, o nasıl? Anlamadım ya.
Geçmişten günümüze kadar ekranlarda yapmış olduğun niçin, ne için keşke şunu yapmasaydım dedin.
Evet. Ha. Ha. Abi yaptığımızın arkasındayız ya.
<laughs> Öyle keşke meşke işimiz olmaz.
Öyle bir şey yok abi yani.
Ha, hepsinin arkasında mısın yaptıkları?
Hepsinin arkasındayız tabii.
Tamam, hiç hiç keşkesi olmamış ekranla ilgili.
Yok. Ya keşke demeyeyim ya. Neyse.
Peki bu sefer böyle tekrar dönelim.
Yapmışsın bir kere.
İsmail ikinci sorumuzu soruyorum.
Allah.
Hayat felsefenin bir sloganı var mı söyler misin? Şebnem Altıparmak Rize.
Hayat felsefemin.
Bir sloganı var mı? Yani bir sloganın var mı?
Var.
Nedir?
Daima ileri.
Daima ileri.
Evet bu.
<laughs> Peki.
Bu kadar. Bu kadar.
Sloganım daima ileri diyor.
Daha daha yukarı. Her zaman.
Peki. Tuğba ikinci.
Çıtayı.
Sinem Çınar Sivas'tan soruyor. Eğer sinema yönetmeni olsaydın ne konulu bir film çekerdin? Vallahi billahi.
Ay.
Aha.
Heh.
Aha.
Hadi bakayım.
Ee,
Kavanoz buradaydı bak.
Konulu.
benim zaten hazır kafamda.
Hazır.
Ama bunu tabii yazmam için e, kendimi kapamam lazım ama teması hazır.
Nedir?
Ee, zaten bir sanat filmi çekmek istiyorum. Ee, sinema kulüplerinde de bir oda kiralamak istiyorum.
Tamam.
Bu böyle billboardlu, magazinli bir iş olmayacak.
Bu daha çok Çağan, hmm, Bilge Özceylan, e, Ferzan Özpetek tarzı bir film düşünüyorum. Kadın erkek ilişkisini, duygularını e, seksten ve faşistlikten, ondan sonra bazı şeylerden hep böyle seyrettiğimiz filmlerde bunlar var ya, Issız Adam'da falan.
Evet.
Aslında bunlar olmadan da çok konuşulacak fısıltılı filmler yapılabilir. Yani gerçekten e, bazı şeylerin daha böyle psikopatça yazılabileceğini ve çekilebileceğini düşünüyorum. Bir de bunu ben, tabii bir sırrım var bu film hayalimde. Onu şimdi söylemeyeyim, başkası kullanabilir. Film çekimleriyle ilgili çok değişik bir teknik düşünüyorum.
Allah Allah.
Evet.
Allah Allah deyip devam edelim o zaman. Sevgili Barış, e, en son biriyle neyini takas ettin? Emre Çapa Adapazarı'ndan soruyor. Baba bizde iddia yok. Bizde öyle takas makas.
<laughs> Öyle takas makas.
Delikanlı adama takas makas.
Valla ben şeyimi vermişimdir de takas etmedim ya.
Ha bir şey veririm diyorsun. Ne takas edeceğim ya?
Veririm, her zaman veririm.
Karşılıksız.
Evet.
Güzel sen çıkıyorsun ya. Ben bir de sana...
Ben o arada saatini kestim takasa değer mi diye.
Ha.
Benimkisi daha pahalı.
Takasa girmeyiz onun. Ya Barış sen güzel yanıt veriyorsun. Ben sana bir soru daha sorayım bakayım.
İyi ya, karşılık
Bak açık pembe.
Sor bakalım.
istemiyorsan iyi yani.
Uçuk pembe seçtim. <laughs> Hikmet de Tektaş yine keşkelerden gidiyorlar. Hiç pişman olduğunuz aşk hayatınız oldu mu? Aşkınız oldu mu diyelim. Aşk hayatınız olmaz.
Oldu evet.
Oldu mu?
Oldu.
Gerçekten mi?
Gerçek.
Aşk acısı çektin mi?
Abi bayağı pişman olduğum bir anım var.
Baya baya.
Bayağı yani.
Anladım, anladım.
Allah
Öyle böyle,
Hani
kahretsin falan diye.
öyle böyle değil yani.
Tabii tabii tabii.
Asi Nehri gibi böyle.
Nereden tanıdım
Tabii.
Koy nehri aksın
tanıdım.
A- aynen aynen öyle.
gitsin ya.
Yani daha neler sayarım da boş ver.
Oy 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 kurban olurum. Oy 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 oy.
<laughs>
Sedef'im sana e, nöbetçi felsefeci sormuş. Bu bir e, şey herhalde.
Nick.
Leyla Minik. Leyla ile Mecnun'daki İsmail abiyi sevmeyenleri benimle birlikte kınar mısınız? İsmail abi.
Hop.
Laps diye soruyorum bak.
Nasıl?
İzliyor musun Leyla ile Mecnun'u?
Ee, yok yani çok sık takip edemiyorum. Arada bakıyorum da
İsmail abi izle be. Ha.
İsmail abi
Evet evet.
işte evet.
müthiş yani.
Ya.
Nasıl?
Evet.
Nasıl? <laughs>
<laughs> İzleme, izlemek lazım.
Bünyamin de İsmail abici çıktı.
Ya İsmail'leri izleyin ya İsmail.
İsmail'leri her türlü çünkü demin e, kulisten içeri girince İsmail abiyi izliyorum bir anda.
İsmail'leri izleyin abi.
İsmail abinin yanında İsmail abiyi gördüm.
Ben geldim abi, evet.
Aha dedim ortalarına geçeyim bir dilek tutayım ya. Öyle güzel laps diye geldin ya sen.
Evet.
Kapıyı çalmadan benim odam burası diye.
Hop.
İzlediğim paylaşılmış videolar oluyor.
Hoş geldin.
Çok beğeniyorum aslında ama hani çok da bilmediğim için araştıramıyorum da bunu araştırayım.
Aha. Peki o zaman sana bildiğin yerden soralım.
Ee, inşallah.
Ee, ayıkken söyleyemediğin ya da yapmadığın bir şeyi sarhoşluk ayağına yatarak yaptığın oldu mu hiç? Taceddin Mısırlıoğlu Van'dan sormuş. Şimdi anne burada bir kere öyle sarhoş maroş falan öyle konuşamıyoruz.
Olmadı.
Burası set değil, adını Feriha koydum hiç değil.
Çok kolay sarhoş olabilen bir bünyem yok.
Ha.
Ee, o yüzden olmadı. Ama sarhoş olmama da gerek yok yani, söylerim.
Ha onu direkt yüze çalışırım diyorsun.
Evet. <laughs>
E güzelmiş. E doğru. Aa, samimiyet her şeyin en iyisi. Bakalım Bünyamin'e ne geldi? Bünyamin'cim sana gelen soru. Hangi doğal yeteneğe sahip olmak isterdin? Çisem Albayrak Mersin'den soruyor.
Ee, ya oyunculuğu çok şey yapmıştım ben. Vaktiyle çok istemiştim. Hatta ben de acaba öyle bir yetenek var mı diye üniversitede seçmeli bir ders de almıştım.
Düşündün mü?
Ama arkası
Var mıymış?
Vallahi senden en fazla
<laughs> meteorolog olduğuma göre galiba yok.
senden en fazla muhasebeci olurdu rollerde.
Ya olur mu? Ben... Yok yok yüzde yüz ben oynadığın
Dönem dönem.
Hiç tipi müsait değil.
reklamlarda bilmem ne falan gayet iyi olduğunu, gayet başarılı olduğunu, ses tonunun çok iyi olduğunu, radyoya da çok yakıştığını vesaireyi biliyorum yani.
Bence en iyisini yapmışsın.
Evet.
Bu
Öyle mi?
Evet.
kadar da hakimim konulara.
Ver bir tane de biz sana çek şey yapalım.
Evet, ses tonun çok iyi evet ya.
Ben sana bakayım.
Bana bir tane bir, ya çerçöp gibi oldu ama çek bakalım.
Hadi bakalım, hadi bakalım.
Sen sen çek, ben okuyayım.
Çek vallahi. Çek.
Ben mi çekeyim?
Hı.
Ha.
Kırmızı mı çekeyim Mesut?
Ya kırmızı mavi çalış işte oradan.
Ne istiyorsun ha? Açık pembe mi çekeyim, ne yapayım?
<laughs> Ya açık pembe çek bir tane. Dolu çek ama boş çekme.
O boş o.
Ne lan, ne yaptın, bu ne ya?
Sana boş çıktı.
Al al al.
Hadi bakalım. Boş. Dolu. Ha tamam.
Dolu ya. Boş. Olmaz ya dolu.
Gelişine.
Çanakkale'den Akın Yalman soruyor. En son ne zaman kaşlarını aldırdın?
Ha?
<laughs>
Hadi bakayım.
Vallahi en son ne zaman kaşlarımı aldırdım dersin ya.
Tamam.
Ya sence kaş aldırma tipi var mı bende? Bildiğin yekpareyim ya.
Yo yo son bir yıldır fena bakımlısın.
Aa.
Doğru doğru soruydu, cevap ver.
Evet.
Aldırmışımdır herhalde. Ne bileyim bizim şey e, makyöz kızlar arada bir
Al.
Böyle
Sen mi?
alıyorlar cımbızı eline.
şey
Aa bu çok
Siz ama
bak al.
güzelmiş, bunu sor.
kavanoz dipli dünyanın öyle kavanozunu
Evet.
Sen sor sor, çok güzel.
çıkartmayın canım. Dibini çıkarttınız yani.
Evet, e, Türk televizyonlarında ilk defa oluyor. E, konuklar soruyor, evet. Soruyoruz.
<laughs> Konuklar soruyor.
Mutluluğun resmini çizsen o kağıtta hangi figürler olurdu?
Ay.
Sercan Ege Aydın'dan. Ha, bir daha söyleyeyim mi? Ne oldu?
Söyle Abidin. <laughs> Heh.
Mutluluğun resmini çizsen o kağıtta hangi figürler olurdu?
Mutluluğun resmini çizsem o kağıttan gibi. Ya kim
Hadi bakayım.
Güzel soru aslında.
mutluluğun resmini çizebilmiş ki Abidin? İşin kolayına kaçmadan.
Ya Sergen Ege Allah'ını seversen şu soruyu niye...
Ya sen sen sabit kancaysan ben sabit Mesut'um, bak girerim çıkamam o alemlerden.
Ya böyle soru... Ya şu mutluluğun resminden bıktım ya.
Adamın adı zaten Mesut.
Peki Barış Atay hiçbir kıza
Mutlu zaten.
Aa evet.
tokat attı mı? İzmir'den Kaan Çiğdem soruyor. Ne abi kız tokatlayan adam tipim var ya şunda.
Yani hiç hakaret dahi etmem.
Kurban olurum ben sana. Hakaret dayı.
Hayır, elimi kaldırmam. Çok da karşıyım gerçekten ama.
Barış senle bir Antakya sofrası yapalım mı?
İstediğin zaman.
Kurban olurum ha böyle tereleri mellere biberleri alır.
İstediğin zaman.
Valla bayağı bir kafa kanka bir e, dostumuz çıktı Barış.
Ha.
Bu sezon e, bir sinema filmim var. Hemen galiba gelecek ay vizyona giriyor.
Evet. Yo, Cuma günü giriyor.
Giriyor mu?
Evet, üç Şubat'ta güzel günler göreceğiz.
Bismillah hadi bakalım. Adı? Dilerim.
Ee, <laughs> evet, günün anlam ve önemine de uygun bir ismi var.
Hı hı.
Ee, Hasan Tolga Pulat yönetti. Emre Kavuk yazdı.
Hı hı.
Ee, işte Uğur Polat, Uğur abimiz var.
Oo güzel.
Buğra Gülsoy var. Nesrin Cevatzade, Feride Çetin.
Güzel.
Daha kimler kimler, Beda Enerler falan. Ee, beş kişinin aynı anını anlatıyor aslında. Bir e, kesişme hikayesi.
Güzel.
Karışık kurguyla çekilmiş bir film.
Severiz biz onu ya. Kesişme hikayeleri güzel çıkar.
İşte Antalya'da ödüller aldı, geldi.
Sen eski bir boksörü oynuyorsun galiba orada. Bir bo
Evet, yani yaptığı bir hatadan dolayı profesyonelliğin ucundan dönmüş. Belki şampiyon olacakken bırakmak zorunda kalmış genç bir boksör.
Hayırlı olsun.
Var mı boks çalışman falan gerçek hayatta?
Vardı.
Yani kısa bir dönem lisedeyken.
E bekliyor. Ya senden de öyle bir şey bekliyorduk canım, böyle var ya tabii.
Lisedeyken var, <laughs> vardı.
E mecbur ya. En kötü Street Fighter olur insanlar o sokaklarda, değil mi?
Tabii onunla büyüdüm zaten falan.
Ben de karateye, tekvandoya falan gittim ya.
Kardeşim benim ya. Hayırlı uğurlu olsun.
Ay benim şu...
Karate, tekvando gittim tabii.
Senin boksunu da soracağız. Devam ediyor mu diye.
Onu, onu demiyorum. Şu klibim ne zaman görünecek?
Kickbox yapıyordun sen galiba.
İnsanlar uyudu.
Finalde onunla bitiriyoruz ya. Finalde, finalde. Bugün burada laf çok başarılı. Çok teşekkür ederim. Ee, Sedef'im, e, esas kızlar hep çok güzellerden seçiliyor.
Buyurun.
Değil mi? Şey, demin bahsettiğimiz karakter oyuncusu meselesine gelelim. Ee, hiç böyle bu seçkiyi kimi zaman yani işte böyle hani podyumlardan gelen esas kızlarımız var ve onlar hep e, esas kız.
Evet.
Hep başrol oynuyor bilmem ne. Ama sen işte Yıldız Kenter'le çıkardığın performansla bütün sosyal medya seni ayakta alkışlıyor mesela.
Çok teşekkür ederim.
Esas kızların, esas oğlanların bizim gerçekten sanatlarıyla e, kendilerini göreceğimiz zamanlar ne zaman gelecek diye çok sosyal içerik ve dışarıklı bir soru sormak istedim.
Sağ olun. Ha, evet. <laughs>
Güzel çıktım mı? Güzel çıktım Mesut abi de ki kendimle gurur duyayım.
Güzel. Çok güzel çıktı Mesut abicim.
Sağ ol.
Vallahi yani. Ee, ya evet var böyle bir şey. E tabii görsel de bir iş yaptığımız için güzel kız ve güzel oğlan izlemeyi seviyoruz.
Hı hı.
Yani biz de öyleyiz. Seviyoruz yani. Ama biraz bence güzellik de içi dolulukla da alakası olan bir şey. Yani bir insanı sahnede izlediğiniz zaman çok beğenip hani aslında belki kusurları, güzelliğinde kusurları olan birini sahnede izlediğiniz zaman büyülenebiliyorsunuz. Yani bu şansların da verilmesi gerektiğini düşünüyorum gerçekten. Ee, bir de çok aslında şaibeli bir iş yapıyoruz. Yani aslında esas kızdan daha güzel başka oyuncular olup da onu öyle göstermek istemiyor da olabiliyorlar.
Hmm.
Ee, yani hani bunları da böyle biraz daha düşünmek lazım. Esas kız esas olan güzel olmak zorunda gibi bir algı var hakikaten.
Yıkalım o algıları.
Ya ütopik bir durum yaratmaya çalışıyoruz ya, hani olmadığımız şeye öykünmek gibi bir şey var. E, onu yaratmak için de doğal olarak çok e, mükemmel çizilmiş karakterler kullanıyoruz ama şöyle bir şey var.
Evet.
Ben bunu söylemezsem ölürüm, <laughs> içimde kalır.
İçimde kalırdı diyorsun. Yok kurban olurum.
Hakikaten bu ülkede konservatuar okuyan, bitirmiş, okullu olmasa bile alaylı olup inanılmaz emek harcayan ve sürekli bunun için çabalayan çok güzel insanlar var.
Evet.
O yüzden başka bir yerden seçilmesine gerek yok sürekli. Ve reytinglere baktığınız zaman mesele sürekli aynı kişileri görmek değil. Bunu çok net veriyor izleyen kişiler zaten.
Ve bunun örnekleri de oldu
Hı hı.
Yani bu bir yanılsama bence.
yani hayatımızda. Evet.
E, bu dizileri yapan, evet evet bir, bir yanılgı bence.
Bunu biraz değiştirmek gerekiyor.
O yüzden biraz daha dikkat edilmeli.
Evet.
Hikaye de çok çekiyor insanları bana sorarsanız.
Evet.
Kesinlikle.
Yani oyuncudan çok aslında hikayeyi izliyorlar.
Yani hani
İyi
Hikayenin çok önemi var.
artık
Doğru diyorsun.
yazılmış metin.
oyuncuların bir reytingleri yok.
Unutma Beni diye bir dizi var mesela. Unutma Beni miydi?
Yani hani bana sorarsanız.
Unut Beni miydi?
Abi ben izlemiyorum.
Günlük unutma beni. Hı, unutma beni.
Günlük mesela. O hikaye demek ki insanlar çekiyor ve fazla gözükmemiş.
Bazen çok, evet o çok önemli ama bazen çok karıştırıyorlar şeyi.
Metin yazımı çok önemli. Yani demin
Dedikleri şey çok doğru.
Evet.
Ee, ve maalesef ve maalesef hep ön yargılarla baktığımız için e, ben seni hayatım boyunca Saffet zannediyorum. İşte e, öyle yani hani hakikaten de böyle bir durum var ama işte o algıyı kırdığın anda yırtıyorsun zaten abi.
Öyledir ama.
E, bence az önce an itibariyle güle güle yani uçuyorsun.
Teşekkür ederim.
Bünyamin, <laughs> şöyle bir soru e, soracağım.
Buradayım.
Binlerce soru geliyor gün içinde sana. Yani hani hakikaten de bezdiğin zamanda oluyordur ama bunların içinde çok yaratıcı olanlar da vardır herhalde. Çok lezzetli olanlar da. Bugüne kadar sana gelen en harika soru neydi hatırlayabiliyor musun?
Çok uzun vadeli olanlar var. Beş ay sonrasını falan soran, merak edenler var.
Ne diyorsun? <laughs> Abi beş ay sonra Los Angeles şu an var işte <laughs> şeyde on altı Haziran'da.
Yapma ya. O.
Merak edenler var mı o kadar?
Nostradamus zannet.
Evet, e, on, e, tabii canım var. Yani işte düğünümüz var. O düğün meseleleri var ya. Onlar zaten beş ay sonra, altı ay sonrası için.
Peki ne yanıt veriyor musun bunlara?
Yanıt veriyorum, bir internet sitesi veriyorum.
Harikasın. <laughs>
Diyorum ki burada geçmiş kayıtlar var. Bakın çıkarım yapın yani diyorum. <laughs> Yani o zamanın tahminini yapamayacağımıza göre.
Güzel bir yanıtmış abi. Biraz da şey yapalım diyorsun. Peki.
Aşağı yukarı.
İsmail'in son bölümünü e, veriyoruz ve ondan sonra manşetlere geçiyoruz. E, Sabit Kanca'ya mı geldik?
Sabit Kanca'ya geldik.
Görelim bakalım nasıl bir adammış.
Galiba.
Evet, İsmail'in son bölümüne bakıyoruz ve manşetlere geçeceğiz. Bakalım gecenin özetinde neler çıkacak.
Ordu, Mesudiye, Müslüm Sarıca Köyü'nün futbol takımının renkleri.
Mor Sarı.
Yaş otuz beş.
Cahit Sıtkı Tarancı.
Maraş'ın nüfusu.
beş yüz bin dokuz yüz elli.
Maraş'ın rakımı.
beş yüz altmış sekiz.
Kalsiyumun bağıl atom kütlesi eksi atom numarası eşittir.
yirmi.
Dünyada en çok figüran kullanılan film.
Ben Hur.
Ben Hur filminin başrol oyuncusu.
Charlton Heston.
Biberden kıyafet giyen ünlümüz.
Asuman Şener.
bin dokuz yüz seksen dört.
George Orwell.
Başına dekor düşen ünlü habercimiz.
Kaan Yakupanoğullarından.
Medyum Memiş'in dövdüğü diğer medyum.
Keto.
Saksı.
Erol Büyükburç.
Diğer saksı.
Doğuş.
dört yüz bin barajına ulaştık. Şimdi dört yüz binden sonra altı yüz bin için yarışıyoruz. Hemen cevabı alalım. Aşk bu, Kızılötesi, Yaralı Müzesi. Hareket edemem. Kime ait?
Serdar Ortaç.
Popstar yarışmasının ilk üçüncüsü.
Bayhan.
İkincisi.
Firdevs.
Birincisi.
Abidin.
altı yüz yirmi beş bin barajındasınız. Bravo. bir milyona çok az kaldı. Yılmaz Morgül'ün bir zamanlar aşık olduğu ses sanatçısı.
Gülben Ergen.
Gecelerin Prensi ya da Beyaz Saçlı Prens.
Yıldo.
Sazlı Dam'ın Kahpesi filminin başrol oyuncusu.
Zerrin Egeliler.
Gene bu filmin görüntü yönetmeni.
Mükremin Şumlu.
Denize açılıp kaybolan iki ünlü söyleyeceksiniz bana. Bir, iki, Kanal altıdaki ilk talk show programı.
Gökhan Özen. Doğuş. Rüstem Batum.
Gece jimnastiğiyle şöhreti yakalayan ünlümüz.
Yasemin Evcim.
Müziğini biraz mırıldan. Bravo. sekiz yüz bin barajına geldiniz. Sorularımız devam ediyor. Bay Turnike.
Güner Ümit.
Behzat Ç'nin Ç'si.
Bravo. Ve dokuz yüz bin barajına geldiniz. Sorular devam ediyor. bir milyona adım kaldı. Uçan Adam.
Sabri.
Uçan Adam'ın katıldığı televizyon programı ilk.
Esra Ceyhan.
Okan Bayülgen'in ilk televizyon programı.
Gece Kuşu.
Gece Kuşu'nda bilardo oynadığı partneri.
Levent Erim.
Bayan partneri.
Canset.
Janset'in ağabeyi.
Can.
dokuz yüz elli bin barajına geldiniz. Bravo. Peki. İlk sabah şekeri.
Murat Başoğlu.
Her yerinden öpüyorum Rüştü.
Ertem Şener.
Kafası sıkışan.
Müjdat.
Nerede?
Orman.
Hangi orman?
Belgrad.
Kim sıkıştırdı?
Faruk Peker.
Bravo. bir milyon... Aa. Gerçi bir milyonu kazandınız ama beş milyon için artık haftaya yarışacaksınız. Peki haftaya beş milyon için bizimle misiniz tekrar?
Evet. Haftaya program mı var? Ne var?
Var. Sabit Kanca haftaya beş milyon için tekrar bizimle yarışacak. bir milyon için tebrikler. Haftaya görüşmek üzere.
Çok güzel. Çok güzel. Bravo. Tebrik ediyorum seni. Harika bir tip yaratmışsın.
Eyvallah.
<laughs> Ya çok güzel ya.
Sağ ol. Evet. Sağ ol.
Her şey biliyor mu?
Evet.
Behzat Ç'nin şeyi neydi soyadı?
Burada bipleyemiyorsan söyleyemem.
Ç'si? Yok tamam.
Yok tamam. Söyleyeyim istiyorsan.
<laughs> Yok hayır. <laughs> Bipi yerine koyamayız.
Abi Sabit Kanca Twitter hesabı açtık. Bayağı da il, takip ediliyor. Yani ilgi.
Söyle söyle. Sabit Kanca Twitter'dan. Bunu da söyleyelim.
Evet, Sabit Kanca zaten. Başka.
Sabit Kanca Twitter'dan. Ve gecenin manşetleri geliyor. An itibariyle manşetlerimiz İsmail Baki Tuncer'den başlıyoruz. Eşin dostun düğünleri dahil bin dokuz yüz doksan beşten beri komedinin içindeyim. Sözlülerde askerde çok işime yaramadı değil. Sürüme göre de bir gün patlayacaktım. Bugüne kısmetmiş. Şimdi İsmail'de kaç tipleme var sayamıyorum. Sonuç olarak Mesut abi hepimiz dünyalıyız işte. <laughs> Diyerek noktaladı geceyi.
Bu manşet mi ya?
Evet.
Gayet güzel manşetimiz buydu. Evet alıyoruz sıradakini. Tuğba Ekinci. Anne bluzu, anne botu ile karşınızdayım. Ağlamadığım için iyi bir oyuncu olamadım ama sinirlenince iyi bir yönetmen olurum gibi geldi. Kendi klibimle başlayan yönetmenlik devam edecek. Bu arada babamdan iznimi aldım. Bu akşam kendi evimde olacağım. Bunu neden söyledim bilmiyorum. <laughs> Gayet. Evet sıradakini alıyoruz. Barış Atay Mengüllüoğlu. Antakyalıyım. Biz yemesi her baba yiğidin harcı olmayan acı biberler yeriz. Annemler elimden tutup sanat evine götürünce oyunculuk hayatımdaki tek düzenli yaptığım iş oldu. Oyuncu olunca da soyamadım, uzun ne soyadım <laughs> e, uzun geldi haliyle. Babamdan izin alarak annemin kızlık soyadı olan Atay'la baş başa kaldım işte. Dolayısıyla Barış Atay'ın hikayesi budur. Sıradakini alıyoruz. Sedef Şahin. İçinden çıkamadığım projelerde yer almak, derin sulara dalmak beni korkutmaz. Hayranlarım haftada sadece üç saat benden nefret ediyorlar. Bunun da çaresini buldum. Twitter sağ olsun. Cansu ile Sedef'in farkını onlara anlattım. Ayrıca takozu ben de kullanıyorum. Ne var ki bunda? Diyerek geceyi özetledi. Ve son olarak Bünyamin Sürmeli. Havayı koklayan adam olarak şunu söyleyebilirim ki bu gece eve gidebileceğiz. Peki yarın işe gelebilecek miyiz? Tecrübeyle sabit olarak söyleyebilirim ki bayağı zorlanacaksınız. Bugünlerde denizin suyu buharlaştıkça kar yağıyor. Buharlaştıkça kar yağıyor. Kısacası hava şu an çok oynak. Evet, Türkçesi buydu. Ee, Tuğba Ekinci'nin klibiyle bitireceğiz. Ee, her şeyden önce bu olağanüstü koşullarda geldiniz ve şeref verdiniz.
Estağfurullah.
İsmail çok teşekkürler.
Estağfurullah.
Tuğba keza. Yönetmenlik denemelerini bekliyoruz. Sanat filmini heyecanla bekliyoruz.
O, evet, o benim hayalim. Bunlar hemen oldu. Bunu da yalnızca söyleşide geçti.
Tamam.
Olur.
Olur.
Çünkü böyle bir şeyler yapmak başka şeylere yönlendiriyor insanı hayatta. Hep aynı şeyi yapmaktansa denemekte e, mutlaka bana bir şeyler katacaktır.
Hı hı. Güzeldir o. Güzel laftır.
Evet.
Dene, yanıl, bir daha dene, daha güzel yanıl.
Evet.
Devam edelim. Ee, Barış'ım, bahtın açık olsun ama olacağı kesin.
Teşekkür ederim.
Sözü yaptık. Antakya masasını hallediyoruz.
Eyvallah.
Sedef'im e, galiba seninle birlikte bir sürü mutlu olan insan var bu akşam. Onların hepsini buradan tek tek öpüyorum. Ee, bizim en önemli, en samimi tarafımız kim ne derse dinlememiz. Yarın yıkılacak herhalde. Şunu da çıkar, bunu da çıkar ama <laughs> hiç kimse Sedef Şahin'in e, fanları kadar e, ne diyelim istibdatlı olamaz herhalde. Bahtın açık olsun.
Çok teşekkür ederim.
Adını Feriha koyalım, başka bir şey koyalım, hiç önemi yok. Ee, önemli olan senin ekranda olman. Gayet yakışıyorsun çünkü.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Bünyamin Sürmeli, aynı çatı altındayız. Bu çatının altında hava nasıl olur abi yarın?
<laughs> Güzel olur.
Güzel mi olur? Çok teşekkürler.
Ya aynı havayı
Sağ ol.
Rica ederim.
kokladığımız için de gurur duyuyorum şu anda.
Aynı havayı koklayan adam şu anda.
Evet. Evet, aynı havayı kokluyoruz.
Aynen öyle. Çok teşekkürler.
Aslında hepimiz birer havayı koklayan adam değil miyiz?
Eyvallah.
Şeref verdiniz. Ee,
Bir de, bir de, bir daha pas atacak mısın abi? Söyleyelim hangi günler diye falan.
yok bitti. Ha neyi? Ha T N T'de yayınlanıyorsun.
Programda, evet, T N T'de cumartesi akşamları İsmail programın ismi.
Yayınlanıyorsun. Programın ismi İsmail mi?
Evet.
İlginç. Sabit Kanca kaçırılacak gibi değil. Yarın akşam burada Şair Küçük İskender olacak.
Küçük İskender,
Burada.
Gülhan Şen,
Gülhan Şen olacak burada.
Pelin Öztekin,
Pelin Öztekin, Rasim abinin kızı olacak burada.
Burhan Sultan.
Bu tamamen bir Ufuk Ağaca projesidir. Nuran Sultan yarın akşam burada görmediğiniz şekilde olacak. Yani görmeyi çok istediğiniz. Yani yarın akşam sobaları ekstra yakmanıza gerek yok. Yarın akşam burada laf çok olacak. Bekleme, bekliyoruz.
Eva Mendes falan yok mu abi ya?
Eva Mendes, Eva Longoria, bunların hepsi olacak.
Ee, tamam gel izleyelim abi hep beraber.
Zaman içinde bunlar da olacak. Tuğba Ekinci'nin hangi klibiyle veda ediyoruz?
Yalan mı?
Yalan mı klibiyle veda ediyoruz? Yönetmeni de kendisi. Hoşçakalın efendim.
Hadi.
Beni yere göğe sığdırmazken bana sevgin bu kadar mıydı? Ben dert üstüne dert eklerken bu yaptıkların reva mıydı? Sen hiç bensiz uyumazdın ya, sen hiç bensiz olamazdın ya. Bize nasıl kıydın ikimize, o sözlerin hep yalan mıydı? Yalan mı? Hadi söyle bir kademde sildin bizi. Yalan mı? Hadi söyle sevgilim. Yalan mı? Hadi söyle sevgilim.